Sevgili çiftçi dostlarımız, kıymetli kamuoyu, değerli basın mensupları. Sizlerin aracılığıyla Hüseyin Akay'a seslenmek istiyorum. Sayın Akay, bir televizyon kanalında rakibiniz olan adaylar, şahsım da dahil olmak üzere mesleklerimiz, yaptığımız işler ve kişisel özelliklerimizle ilgili hoş olmayan ifadeler kullandınız. Bu arkadaşlar yönetemezler. Yönetebilecek aday olsa ben aday olmam, bırakırım dediniz. Kooperatif üyesi, çiftçi temsilcisi olarak hiçbir arkadaşımızı hakir görmeye hakkınız yok. Samimiyseniz ve yüreğiniz yetiyorsa kendi yerinize yönetebileceğine inandığınız, beğendiğiniz başka bir aday çıkar. Koskoca Kayseri, Sivas, Yozgat'ta sizden daha akıllı bir insan yok mu? Onu mu demek istiyorsunuz? Sayın Akay, polemiklerle ve siyasetçilerle boy boy fotoğraf çektirerek Kayseri Şeker'i on üç buçuk milyar T L borca, iki buçuk milyar T L faize ve iki bin yirmi dört itibariyle bir milyar T L'den fazla zarara soktuğunuzu unutturamazsınız. Beceriksiz yönetiminizin sonuçlarını örtbas edemezsiniz. Sayın Akay, hakkımda kullandığınız ifadelerden beni tanımadan konuştuğunuzu anlıyorum. Ben Ömer Demir olarak çiftçimizin temsilcisi ve Kocasinan Ziraat Odası Meclis Başkanıyım. Ayrıca bugüne kadar hizmet ettiğim ve yöneticilik yaptığım tüm kurum ve kuruluşlarda başarılarımla ve hizmetlerimle anılır. Radisson Blu Otel'de Kayseri Şeker'in gelecekteki vizyonu tanıtım toplantımızda projelerimizi ve manifestomuzu incelemenizi, bizi tanımanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca sizin on dört yıllık döneminizde bizim vizyonumuzu tartışmak üzere istediğiniz platformda, istediğiniz televizyon programında canlı yayında tartışmaya davet ediyorum. Son olarak kimin daha iyi yöneteceğine siz değil, çiftçi kardeşlerimiz, kooperatif üyesi çiftçi kardeşlerimiz karar versin diyorum. Sizi de bu konuda itidale davet ediyorum. Saygılarımla.